Geceleri soğuk olur, çekilmez. Yalnızların ne derdi var, yaşamayan bilemez. Bu gurbetin geceleri soğuk olur, çekilmez. Yalnızların ne derdi var, yaşamayan bilemez. Annem annem, ben ne günler gördüm. Annem annem, ben ne acılar çektim. Annem annem, çok yalnız üzgünüm. Annem annem. O ışık söndüğünde inanın bana hiçbir zaman o ışığı bulamazsınız. Düştüğümüzde elimizden tutan, ağladığımızda gözyaşlarımızı silen menfaatsiz, çıkarsız bir tek analarımızdır. Onun için ben hep şuna inanırım. Anasını sevmeyenden ne sevgili olur ne de dost olur. Onun için öncelikle önceden de şimdi de ilk önce tanıştığım insanların bakarım annesine olan sevgisi. O eksikse inanın bana o insanda problem var. Çünkü yaşadığımız kısa süre içerisinde o kadar önemli ki anne. Ben bu aralar son bir yıldır annem artık Alzheimer ve beni tanımıyor. Annem annem, ben ne günler gördüm. Annem annem, ben ne acılar çektim. Annem annem, çok yalnız üzgünüm. Annem annem.